Şimdi birazdan mide balonu işlemi uygulayacağız. Mide balonu fazla kilolu ya da obez hastalarda uyguladığımız ameliyatsız zayıflama yöntemi. Ortalama yirmi yirmi beş kilo verdirilmekte. Balonu şimdi takacağız. Bir altı ay boyunca balon mide içerisinde kalacak. Daha sonrasında balonu çıkartma işlemi yapacağız. Bu yöntem ameliyatsız zayıflama yöntemi. Son dönemlerde oldukça revaçta. E, işlemden sonrasında iki gün, e, ortalama bir ağrı olmakta. O ağrı için ağrı kesici ilaçlarla tedavi etmekteyiz. Daha sonrasında altı ay sonrasında da takmış olduğumuz balonu çıkartmaktayız. İşlemin kendisi ortalama on dakikalık bir işlem. Hafif, e, anestezi altında yapılan bir işlem. İşlemden yarım saat, bir saat sonrasında hasta evine ya da işine dönebilmekte. Takacağımız balon aparatı bu şekilde. Havalı balon. Mide içerisinde altı ay kalacak. Daha sonrasında çıkartacağız. Şu anda mide içerisindeyiz. Balonu mide içerisine gönderdik. Şimdi balon işlemini tamamlamak için içerisine altı yüz yedi cc hava verip daha sonrasında işlemi sonlandıracağız. Şu anda mide balonu işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Balon şu an mide içerisinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Balon şişirildi. Aparatını çıkardık. altı ay boyunca bu balon mide içerisinde kalacak. Hastanın iştahını kapatıp tokluk hissi oluşturacak.